Lastikpark AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Farklı çeşitleri ve ebatlarıyla lastikler güvenli ve konforlu bir sürüş için motorlu araçların en önemli parçalarındandır. Peki tüketiciler lastikler hakkında doğru bilgiye sahip mi? İşte bu bölümümüzde araç lastikleri hakkında yanlış bilinenlere göz atıyor ve doğrularını öğreniyoruz.
Hava basıncı sadece lastiğin ebadına göre belirlenmez. Aynı zamanda aracın kendi teknik özelliklerine göre belirlenir. Her aracın ağırlığına ve teknik özelliklerine göre kapı içinde veya araç kitapçığında yazan bir önerilen hava vardır. Bu en doğru bilgidir. Hava basıncı aslında lastik sıcakken kontrol edilmemelidir. Çünkü sıcaklıkla içindeki hava genleşiyor ve normal havasından 2-3 bar daha yüksek bir hacme ulaşıyor. Onun için doğrusu lastik soğukken lastik havasını kontrol etmektir. Tüketici yanlış bildiği konulardan biri de lastiğin üzerindeki üretim tarihinin son kullanım tarihi zannedilmesidir. Üretim tarihinden sonra 10 yıl kullanım ömrü olan lastiğin aslında üretim tarihi değil, aracı takıldığı tarihten itibaren 10 yıl kullanabilirliği vardır. Kış lastiği evet yakıt tüketimini bir miktar artırır ama araçta en çok yakıt tüketimini artıran sizin 90 kilometrenin üstüne çıkıp aşırı gaza yüklenmenizdir. Kış lastiğinin artırdığı yakıt miktarı sağladığı güvenliğin yanında önemli olmayacak derecede azdır. Bir araçta balans ayarı bozukluğu veya halk tabiriyle titreşim sadece lastikten dolayı olmaz. Lastik, kampana ve jant arasında yapılan bir işlemdir balans ayarı. Hepsindeki ağırlık farklılıklarını birbirine dengelemektir. Onun için uzman bir lastikçiye gittiğinizde bu üçünün birbiriyle dengesini balans ayarı yaparak dengeleyebilir. En büyük bilinen yanlışlardan biri kış mevsiminde lastiklerin havasının düşürülmesidir. Aracın yaz veya kış her zaman doğru havasında 4 lastiğinin de bulunması lazım ki tam yere bassın. Lastiğinizin havası tam olduğunda yere tam basmaktadır. Ama eğer lastiğinizin havasını düşürürseniz orta bölüm havaya kalkacaktır ve sadece lastiğin %50'si yerde tutunuyor demektir. Rota ayarı genellikle sadece lastik değiştiğinde yapılmaktadır. Aslında yolda giderken aracınızın sağa veya sola çektiğini fark ettiğiniz durumlarda biliniz ki aracınızın rota ayarına ihtiyacı var.
Aracımız ve parçaları hakkında doğru bilgiye sahip olmamız seyahatimizin daha konforlu ve güvenli olmasını sağlayacaktır. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lastikpark AutoLive programını sundu.